Bir alim talebeleriyle beraber pazardan geçerken buz satmakta olan bir adama rastlarlar. Ve adam bağırıp çağırıp adeta yalvarırcasına şöyle diyor: Sermayesi eriyen bu adama yardım edin. Çünkü güneş, hava sıcak olduğundan adamın buzları erimekte ve adam da sermayesi eriyen bu adama yardım edin diye feryadu figan etmektedir. Alim o satıcının bu sözlerini duyunca orada hüngür hüngür ağlamaya başlar. Ve talebeleri hocasına bu ağlayışının sebebini sorarlar. Ve o alim şöyle cevap verir: Eğer ki o adam buzlarını satamazsa, buzlar erimeden satamazsa iflas edecek ve kaybedenlerden olacak. İşte aynı bunun gibi bizim ömrümüz de tıpkı o buzların eriyişi gibi erimekte. Eğer ki biz de ömrümüzü Allah'a satamazsak, Allah yolunda harcayamazsak, tıpkı o adamın iflas edişi gibi biz de iflas edecek ve kaybedenlerden olacağız. Alim olaya bir ibret nazarıyla bakmış, o buzun eriyişini kendi ömrünün eriyişi olarak görmüştür. İşte kıymetli müminler, ömür, zaman Cenab-ı Allah'ın bize bahşettiği büyük nimetlerdendir. Kur'an-ı Kerim'de de zaman üzerine yemin edilmektedir. Nitekim Asr suresinde şöyle buyurulmaktadır. Estaizu billah. Vel asri innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilus salihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Asra, yani zamana yemin olsun ki insanlar hüsrandadır. Ancak iman edip salih amel işleyenler ile birbirine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesna. Bu zaman nimetinin kıymetini bilerek ömrümüzü Allah yoluna seferber ederek boş ve malayani şeylerden uzak durarak yaşarsak ömrümüzü Allah'a satmış olacağız. Beyhude şeyler peşinde, boş şeyler peşinde koşarsak hüsrana uğrayanlardan oluruz. Zaten bir hadis-i şeriflerde denilmiştir ki kişinin boş ve malayani şeylerle uğraşması Allah'ın o kişiyi sevmediğine bir delildir. Biz de yaşayışımıza bakarak Allah'ın razı olduğu hususlarda mı yaşam sürüyoruz veyahut Allah'ın razı olmadığı hususlarda mı yaşam sürüyoruz? Bunun muhasebesini yapmalıyız.
Bu dünyada kendimizi hesaba çekeceğiz ki mahşerde hesabımız kolay olsun. Zira denilmiştir ki hesap ancak kıyamet gününde kendisini dünyada hesaba çekenler için kolay olacaktır. Cenab-ı Hak bizleri kendi rızası doğrultusunda hayat süren bahtiyar kullarından eylesin.